İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık, ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah için yaşayasın, çalışasın Muzaffer. Muzo, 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 Muzaffer.
Muzaffer abi ne güzel adamsın sen ya. Vallahi bravo ya.
Allah için yaşayasın Muzaffer.
Muzaffer abim benim. Çok güzel adamsın ya.
İyi ki doğdun Muzaffer, Muzaffer, Muzaffer.
<laughs> Muzaffer abi.
İyi ki doğdun Muzaffer, Muzaffer, Muzaffer.
<laughs>
Allah için yaşayasın, çalışasın Muzaffer. Muzo, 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 Muzaffer.
Ne güzel eğleniyoruz ya Muzaffer abi. Muza abim benim. Canım abim.
İyi ki doğdun Muzaffer.
<laughs> İyi. İyi doğdun abim.